Hicri on beşinci asrın müceddidi Mahmud Efendi El-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Hazretleri Kuddise sirruhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliyâallah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallahul azîm.
Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Alimler Yatağı, Veliler Menbaı Trabzon. Trabzon'un Of ilçesi Miço köyünde bir babanın duası kabul oluyor, bir annenin rüyası gerçekleşiyordu. Çocuksuz geçen uzun yılların ardından bir gece ayın gökyüzünden inip karnına girerek etrafı aydınlattığını gören Fatıma Hanım ve Ali Efendi nurlu bir bebeğe sahip oluyordu. Mahmud Efendi'nin daha çocukluk çağındaki olgunluğu etrafındaki herkesi ona hayran bırakıyordu. Köylüler ona benzesinler diye çocuklarına Mahmud ismini koyuyorlardı. Kur'an-ı Kerim'i anne ve babasının nezaretinde ezberlediğinde henüz altı yaşındaydı. Genç yaşında ilim uğrunda Kayseri'ye gitti ve o bölgenin değerli alimlerinden olan Tesbihçizade Ahmed Efendi'den Arapça ve Farsça dersleri aldı. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi olan Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraati dersleri aldı. Katre katre ilim yudumlayan ve sabahlara kadar uyku nedir bilmeden ilme çalışan bu zat, tefsir, hadis, kelam, belagat, fıkıh ve usul fıkıh gibi şer'i ilimlerle yoluna devam ediyordu. on altı yaşında üstün başarıyla aldığı icazetle sonuçlanacak bu ilim yolculuğunda hocası, akli ve nakli ilimlerde uzman Süleymaniye Medresesi üstadlarından büyük alim Çalekli Hacı Dursun Feyzi Efendi'ydi. bin dokuz yüz elli iki yılı Haziran'ında askerlik vazifesi için bir sahil kasabası olan Bandırma'ya gitti ve burada mürşidi Ahıskalı Şeyh Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Şeyh Ali Haydar Efendi, padişahların huzur dersleri hocası ve dört mezhebin salahiyetli müftüsüydü. Ali Haydar Efendi İstanbul Fatih'teki tekkesindeyken Bandırma'da metfun bulunan Şeyhi Ali Rıza Bezzaz Efendi manada ona görünüp hemen Bandırma'ya gel ve emanetini al deyip henüz asker olan Mahmud Efendi'yi işaret etti. Buluşup tanışmalarından sonra Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi'ye büyük teveccüh gösterdi. Ona olan sevgi ve yakınlığı karşısında etrafındakiler Şeyh Efendi'ye tanımadığınız bir askere niçin bu kadar kıymet veriyorsunuz diye sorduklarında Ali Haydar Efendi onlara, Allah'ın korumasıyla onun amel defterine henüz bir günah yazılmamıştır diye cevap verdi. Askerliğini bitirip İstanbul Fatih'teki Şeyhülislam İsmail Efendi Camii'ne imam olarak tayin edildiğinde yıl bin dokuz yüz elli dörttür. Mahmud Efendi'deki kabiliyeti gören Ali Haydar Efendi kendisine hitaben, "Ah evladım, ne olaydı on sene evvel elime geçseydin de sana daha güzel hizmet etseydim" demişti. Artık o mürşidinden ayrılmıyor, onun ilim, irfan ve maneviyat yüklü sohbet meclislerinden hiç geri kalmıyordu. Ali Haydar Efendi genç talebesine olan fevkalade ilgi ve iltifatının sebebini şu sözleriyle izah ediyordu. Benden sonra Mahmud seyr-i sülûkünü tamamlamadı demesinler diye fazla yüklüyorum. Delirmesin diye de müşahede altında tutuyorum. bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta Hakk'a yürüyen Şeyh Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla Mahmud Efendi'nin omuzlarına ağır bir mesuliyet yüklenmiş ve hayatında yeni bir dönem başlamıştı. Nitekim Ali Haydar Efendi'nin oğlu Hafız Bahaüddin Efendi şöyle demiştir. Babam Mahmud'un elini tutan benim elimi tutmuştur. Onun yolu benim yolumdur buyururdu. Mahmud Efendi Hazretleri imamlık yaptığı camide cemaatiyle ilgilenmekle birlikte bir taraftan talebe okutmakta, bir taraftan da Ali Haydar Efendi'nin ona emanet ettiği irşat vazifesiyle meşgul olmaktaydı. Cami hem bir medrese, hem bir tekke, hem de İslam'ın yayıldığı ve yaşandığı bir merkez haline geldi. Kendisinden pek çok ilim talebesi, müftü, imam ve vaiz dersler alarak yetiştiler. İnsanları daima ilim öğrenmeye, amel etmeye ve ihlas sahibi olmaya teşvik etmekteydi. O aynı zamanda nice devlet ve siyaset adamlarıyla görüşmüş, onlara nasihatlerde bulunmuş ve büyük takdir ve hürmet görmüştür. Toplumun her kesimine İslam'ı anlatmış, nefsi ve dünyevi hiçbir menfaatin peşinde olmamıştır. Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından okuyabilmenin bile ulaşılması çok güç olduğu, Müslümanlar açısından ağır şartların hüküm sürdüğü bir dönemde Mahmud Efendi Hazretleri sünnet-i seniye üzere erkekli kadınlı on binlerce talebe ve hoca yetiştiren medreseler kurdu. Türkiye'de on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilali öncesinde vaki olan siyasi çatışmalar esnasında kendisine gelip haydi biz de cihada katılalım diyenlere bizim vazifemiz emri bil maruf ve nehyi anil münker yaparak insan diriltmektir, İnsan öldürmek değil diye cevap vererek sükunet ve asayişe davet etmiştir. Ehli sünnetin büyük müdafilerinden olan Mahmud Efendi'nin yakın dostu Seyyid Muhammed Alevi el-Maliki, dünyada birçok cemaatler gördüm.
Kimisi ilme önem verip tasavvufu zayi etmiş, kimisi de tasavvufa özen gösterip ilmi ihmal etmişlerdir. Mahmud Efendi ve cemaati ise ilimle ameli, şeriatle tarikatı birlikte yaşayıp yaşatan müstesna insanlardır demiştir. Muhammed Ali Sabuni gibi meşhur bir İslam alimi de Mahmud Efendi Hazretlerinin yoluna intisap etmiş ve bu zat sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın şeyhidir demiştir. Mahmud Efendi Hazretlerinin sayesinde dalalet deryasının ortasında parıldamaya başlayan sünnet-i seniyye nuru bazı karanlık mahfilleri rahatsız etti. Kalabalıkları galeyana getirip fitne ortamı oluşturmayı hedefleyen bu odaklar, önce Mahmud Efendi Hazretlerinin damadı, kıymetli alim Hızır Ali Muradoğlu Hoca Efendi'yi, daha sonra da Mahmud Efendi'nin çok sevdiği talebesi muhterem alim Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'yi şehit ettiler. Camide vaki olan her iki şehadetten sonra Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazlarında toplanan yüz binlerin tam bir sessizlik ve vakar içinde hareket edip hiçbir taşkınlık ve öfke gösterisinde bulunmaması, Mahmud Efendi Hazretlerinin toplumu ne kadar aşırılık ve kavgadan uzak tuttuğunun ve insanları İslam ahlakı üzere terbiye ettiğinin şahidi olmuştur. Yıl iki bin dokuz. Asırların ilim ve irfan şehri Şam-ı Şerif. Bu güzel şehrin özel misafiri olan zat, fitne ve fesadın yayıldığı bir dünyada İslam'ın parlayan güneşi, ehli sünnetin koruyucusu, Eşşeyh Mahmud Efendi En-Nakşibendi El-Müceddidi El-Halidi Hazretleriydi.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Değerli alim Hüsamettin Farfur'un onun onuruna tertip ettiği mecliste Abdürrezzak Halebi, Muhammed Edib el-Kellas ve Ramazan el-Buti gibi Şam'ın muteber alimleri ve şeyhleriyle bir araya geldi. yirmi dört Ekim iki bin onda dünyanın kırk üç ülkesinden gelip İstanbul'da toplanan dört yüz kadar sahasında söz sahibi ilim adamı kendisine insanlığa üstün hizmet ödülü takdim ettiler.
وحب الله قد شدت عزائمهم وحبلهم بحبال الله موصول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول.
İslam Alimleri Birliği Başkanı Yusuf el-Kardavi, ulema toplantısındaki konuşmasında şöyle dedi.
إن تكريم العلماء سنة حسنة، وفي هذه السنة يكرم عالم تركي مسلم له آثاره في تربية أتباعه على الإيمان والتقوى وحسن السلوك واحترام الناس واحترام العلم.
Ulemayı ödüllendirmek güzel bir sünnettir ve bu sene bir Müslüman Türk alim ödüllendirilecektir. Onun kendisine bağlı olanları iman, takva, güzel ahlak, insanlara ve ilme hürmet üzere terbiye etmekte birçok güzel eserleri vardır.
هو العالم الرباني الفاضل الشيخ محمود أفندي النقشبندي، وهو عالم حنفي صوفي، ولكنه ليس من الصوفية المبتدعة الذين يشيعون الخزعبلات والأباطيل وينشرون البدع والضلالات، بل هو ملتزم بكتاب الله وسنة رسول الله.
İşte bu Rabbani alim, fazilet sahibi Şeyh Mahmud Efendi en-Nakşibendi'dir. O, Sufi ve Hanefi bir alimdir. Fakat o, hurafeleri, batılları, bid'atları ve sapıklıkları yayan bid'atçı kimselerden değildir. Bilakis o, Allah'ın kitabına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sıkı sıkıya bağlıdır.
وبعد، فبالأصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني السادة العلماء الذين شرفوني بأن أتكلم بهذه الكلمة في هذه المناسبة العالية الغالية الراقية
Lübnan Akkar Müftüsü Üsame Er-Rifai ödül töreninde Mahmud Efendi Hazretlerini şöyle anlattı. Kendi adıma asaleten ve burada konuşma yapmak üzere beni şereflendiren muhterem alim kardeşlerim adına vekaleten söylüyorum ki,
التي هي بدعوة كريمة من المعهد العالي الإسلامي بحيدر آباد من أجل تكريم سيد من سادات الأمة الإسلامية ورجل عظيم من عظمائها صنع مجدا تليدا ووصل حاضرا بماض عريق وألف رجالا بدل أن يؤلف كتبا كما يصنع كثيرون، فكان بنفسه كتابا يمشي على الأرض يطبق أحكام الله، وكان هاديا مهديا نورا على نور، وعكس ذلك صنعة في البشر، فصنع رجالا يحملون هذا النور ينطلقون به في كل مكان ويرفعون راية الحق آمرين بالمعروف وناهين عن المنكر.
Hindistan Haydarabad Yüksek İslam Enstitüsü'nün güzel bir davetiyle ümmetin ulularından bir ulu zatı, muhterem bir alimi ödüllendirmek için burada bulunuyoruz. Bu zat atalarından kalma bir ululuk yaparak günümüzü köklü tarihimizle birleştirmiş, birçoklarının yaptığı gibi kitap yazmak yerine adam yazmıştır. Zaten kendisi yeryüzünde Allah'ın hükümlerini tatbik ederek gezen bir kitaptır. Kendisi hidayete ermekle beraber diğer insanlara da hidayet kaynağı olan nurun ala nur, nur üzerine nur olan bir zattır. İşte bu yücelikler sahibi, tertemiz, pak ve takva sahibi bir alim olan,
ألا وهو صاحب السماحة العالم الورع التقي النقي الحافظ لكتاب الله الملتزم بسنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الجامع بين الشريعة والحقيقة الذي تمثل بها حتى أشرب حبها، وأصبح بذلك يلهج ليل نهار: إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي.
Allah'ın kitabını koruyup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sarılan, şeriatla hakikati birleştiren, şeriat ve hakikatin suretine bürünen ve bu sevgi kalbine içirilip gece gündüz İlahi, ente maksudi ve rızake matlubi demeye devam eden, efendim ve büyüğüm Mahmud Efendi en-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi Hazretleridir.
إنه سيدي ومولاي الشيخ محمود أفندي النقشبندي المجددي الخالدي، حفظه الله تعالى ورعاه أعاد علينا من أنفاسه وألحاظه ونفعنا ببركاته وإمداداته، آمين.
Allah onu koruyup gözetsin. Onun nefesini üzerimize daim eylesin. Onun bereketleri ve yardımlarıyla bize menfaat versin.
والنبي صلى الله عليه وآله وسلم بين أن الله عز وجل يبعث لهذه الأمة على رأس كل مئة عام من يجدد لها أمر دينها.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala Hazretlerinin her asrın başında bu ümmet için onların dinini yenileyecek bir zat göndereceğini beyan etmiştir.
وإننا ونحن في هذه المناسبة وفي بدايات سنوات القرن الخامس عشر الهجري وبدايات القرن الحادي والعشرين الميلادي، إنني أرى من باب حسن الظن والواقع والتتبع أن مولانا حفظه الله تعالى، أن شيخنا الشيخ محمود أفندي النقشبندي المجددي الخالدي تجتمع فيه صفات بعث الأمة والتجديد، فليكن شخصية التجديد للأمة في هذا القرن على رأس هذه المئة من أجل أن يكون جامعا كما هو كذلك بين الحال والقال، يجدد لهذه الأمة أمر دينها.
İşte bu münasebetle Hicri on beş, miladi yirmi birinci asrın başında hüsnü zanla, bilakis araştırma neticesinde ve gerçeğe uygun olarak ifade ediyorum ki, Üstadımız Hazreti Mevlana Eşşeyh Mahmud en-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi Efendi Hazretlerinde ümmeti diriltme ve yenileme vasıflarının toplandığını görüyorum. Söyledikleriyle yaşadıkları arasını birleştirme münasebetiyle ki o gerçekten böyledir, Hicri on beşinci asrın başında bu ümmetin dinini yenileyen şahsiyet bu zat olmalıdır.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Nisan iki bin on birde elli bini aşkın seveniyle yüzyıllardır eşine rastlanmamış muhteşem bir umre gerçekleştirdi. iki bin on bir baharında Bursa Uludağ'da inşa edilen sayfiyesinde her sene sevenleriyle buluşmakta, o mübarek yüzünü birkaç dakika olsun görebilmek için on binler Uludağ'a akın etmektedir. iki yüz sekiz Hoca Efendi'nin icazet merasiminde altmış bin seveniyle bir araya geldi.
Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah innallâhe ma'as-sabirin. Amin. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede Estağfirullah, ud'ûni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yenzilu Rabbuna Tebareke ve Teala kulle leyletin ila semâi dünya hine yebkâ sülüsül leyli âkhir. Ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'elni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire lehu. Yani her gece gecenin üçte ikisi gecikleri kalınca Mevla Teala Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurup buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize ya Rabbi. Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize.
Mahmud Efendi Hazretlerinin elli yılı aşkın düzenli olarak verdiği sohbetlerin son on beş yıllık kısmı gayretli hoca hanımlar tarafından elle yazılıp kayıt altına alınmıştı. Bunun semeresi olarak şu anda basılı altı cilt sohbetler kitabı bulunmakta ve geri kalan kısmı da basıma hazırlanmaya devam etmektedir. Mahmud Efendi Hazretlerinin diğer bir kıymetli eseri Kur'an-ı Mecid ve Tefsirli Meali Alisi isimli Kur'an'ın Türkçe'ye tercüme ve izahıdır. Bu eserde en küçük detaya kadar Kur'an'ın metnine sadık kalınmış ve gerekli tefsirler özenle yapılmıştır. Mahmud Efendi Hazretlerinin en hacimli ve büyük eseri ise Ruhul Furkan isimli Türkçe hazırlanan eşsiz Kur'an-ı Kerim tefsirdir. Kendisinin riyasetinde ilmi bir heyet tarafından telif edilen bu eserde Kur'an'ın on cüzü on yedi ciltte tefsir edilmiş ve yazılmaya devam etmektedir. Mahmud Efendi Hazretleri birçok hayır ve eğitim kurumlarının İslam'a ve insanlığa hizmet eden vakıf ve derneklerin kurulmasına vesile oldu. Bunlar arasında Müceddid Mahmud Efendi Vakfı, İsmail Ağa İlim ve Hizmet Vakfı, Ehli Sünnet vel Cemaat Konfederasyonu, Marifet Dernekler Federasyonu ve Marifet Derneği başta gelmektedir. Müceddid Mahmud Efendi Hazretleri, hafızlığını yaptığı altı yaşından itibaren cemaatle namazı hiç bırakmamış, teheccüd namazı kaçırmamış, farzlar, vacipler şöyle dursun, İslam'ın en küçük bir edebini terk etmeye razı olmamıştır. Günlük uykusu üç saati geçmeyen, bütün vakitlerini ilme, zikre ve tebliğe sarf eden Mahmud Efendi Hazretleri, binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmiş ve milyonları ehli sünnet yolunda şuurlandırmaya muvaffak olmuştur.
Sünnete ittiba ve takvasıyla maruf olan Mahmud Efendi Hazretlerinin kendisi ve cemaati hakkında söylenen Mahmutçular ifadesini işittiğinde son derece üzülerek hutbede söylediği şu söz İslam tarihine altın harflerle yazılmaya şayandır. Mahmutçular diyorlar. Allah aşkına ben yeni bir din mi icat ettim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayata tatbik edilen dört bin küsur sünneti vardır. Üçünü terk ettiğimi gören arkamda namaz kılmasın. Mahmud Efendi Hazretleri, Horasan erenleri, Maveraünnehir uleması ve Buhara meşayihinin Anadolu'ya gelerek başlattıkları tasavvuf temelli hidayet ve irşad çığırını devam ettirmiş, Selçuklu ve Osmanlı ile devletleşen bu anlayışın en mükemmel mümessili olmuştur. Derin ilmi, mükemmel ahlak ve takvası, harikulade gayretiyle en zor ve tehlikeli şartlarda muvaffak olduğu muazzam hizmetleriyle asrının müceddidi olduğu kabul edilen Mahmud Efendi Hazretleri, bugün dünyanın dört bir tarafından ziyaretine gelenleri İstanbul Çavuşbaşı'ndaki Dine Davet Binası adını verdiği evinde ve Allah'ım ebedi kılsın onu diye dua ettiği, ilim, irfan merkezi olarak inşası devam eden Mahmud Efendi Camii ve Külliyesi'nde kabul etmekte, ümmetin derdiyle dertlenmeye, irşat vazifesini ifa etmeye devam etmektedir.